Evet fakir Arda, saldırın şu Herobrine'e, saldırın. Yok edin şunu. Öleceksin herobrine, öleceksin. Çekilin isterseniz ben de ateş edeyim. Ya da ateş etmeyeyim ya. Tehlikeli olur. Arda'ya, fakire ya da korkunç büyükanneye gelebilir. Öldürün artık şunu, öldürün. Geber herobrine, geber. Dur şöyle yavaşça ateş edeyim de hiçbirisine gelmesin, Herobrine'e gelsin. Öleceksin herobrine, öl artık ya, ne ölmez bir şeymiş. Olamaz, Arda'ya vuruyor. Vurma Arda'ya, vurma. Hadi fakir, yok edin artık şunu. Hadi öleceksin herobrine, geber herobrine, geber. Öldürün artık şunu, ne ölmez bir şey. Geber artık. Geber. Vuramıyorum da. İşte bu.
İşte bu kadar herobrine. Silahımı da düşürdüm ya. Herobrine bana vurarken silahımı düşürdüm. Allah'tan bir şey olmadı. Kerem komiser, Herobrine'i yendik. Hep beraber daldık ve yok ettik onu. İşte bu kadar. Şimdi bunu ne yapalım biliyor musun? Alalım ve yakalım bunu. Ya da bir uçurumdan aşağı atalım. Öldüğüne emin olmamız lazım. Haydi hemen götürelim Kerem komiser. Korkunç büyük anne. Arda, siz de şehre girin artık. Yardımlarınız için teşekkür ederim.
Ne demek fakir? Herobrine artık öldü. Ondan sonsuza kadar kurtulduk. Ama uçurumdan atmanıza gerek yok. Ben şimdi ona bir büyü yaparım ve sonsuza kadar yok ederim onu.
Tamam büyük anne. Haydi yap büyüyü. Bakayım ne yapacaksın?
Hemen yapıyorum, bekleyin. Herobrine, yok olacaksın. Sonsuza kadar. Okus pokus. Herobrine yok olsun.
He? Gerçekten yok oldu. Büyük anne sen bir harikasın. Nereye gönderdin onu?
Onu cehennemin en dibine yolladım fakir. Şu anda cehennemin en dibinde.
Çok güzel büyük anne, çok güzel. Yardımların için teşekkür ederim. Aslında büyük anne ne kadar iyi birisiymiş değil mi Kerem komiser?
Evet ya, her zaman bana böyle anlatırlardı. Korkunç büyükanne var, çok tehlikeli birisi. Burada da portalı vardı hatta. Ama sandığımız kadar da kötü birisi değilmiş. Hatta çok iyi birisiymiş. Sadece ona insanlar kötülük yaptığı için o da insanlara kötü davranıyormuş.
Aynen öyle Kerem komiser. Neyse büyük anne, yardımların için tekrardan teşekkür ederim. Haydi artık şehre gidelim. Herobrine'dan da kurtulduk. Kanı da burada kaldı. Neyse, kanı burada böyle kalsın. Görenler ibret alsın ki Herobrine gibi kötülük yapmaya kalkmasınlar. Haydi gidelim şehre doğru. Herobrine'dan sonsuza kadar kurtulduk. Onu güzel bir patakladık. Ağzını burnunu kırdık ve yok ettik onu.
Korkunç büyükanne sağ olsun onu cehennemin en dibine yolladı.
Yeter artık yeter. Bıktım bu hapishaneden bıktım. Hepimizin buradan çıkmaya hakkı var. Dinleyin beni. Hiç mi sıkılmadınız bu hapishaneden ha? Söyleyin hiç mi sıkılmadınız? Hepiniz sıkıldınız biliyorum. Zengin, iyi de bu hapishaneye bizi sen soktun. Şimdi ne bekliyorsun bizden ha? Sıkılsak ne olacak? Zamanında hatırlıyorsun değil mi? Bu hapishaneye hepimizi sen sokmuştun. Çünkü şehrin sahibi sendin. Polisler hep senin sözünü dinliyordu ve bizi hapishaneye attırdın sen. Şimdi bizden ne bekliyorsun söyle. Doğru söylüyorsunuz. Hepinizi hapishaneye ben attırdım. Ama buradan çıkmamız lazım. Artık bunu anlayın. Bakın eğer ki buradan çıkarsam ben tekrardan şehrin sahibi olabilirim. Sizi de özgür bırakırım. İstediğiniz yerlere gidersiniz. Hapishaneden kurtulmamız lazım ama artık. Recep İvedik. Sen de hiç sıkılmadın mı? Bu daracık yerdesin. Sırf seni kokuyorsun diye hapishaneye attırdılar. Hiç mi sıkılmıyorsun ya burada?
Sıkılıyorum zengin. Sıkılmaz olur muyum? Ama buradan çıkamayacağımı biliyorum.
Hayır, buradan çıkabiliriz. Dinleyin beni. Hepiniz beni iyi dinleyin. Buradan çıkacağız, anladınız mı beni? Polislere tuzak kuracağız ve buradan çıkmayı başaracağız.
Babacım biz artık gidelim. Bildiğiniz gibi bizim gizli yeraltı evimiz var. Oraya gidiyoruz. Artık evimize geri dönelim ya. Uzun zamandır eve gitmiyoruz. Uzun zamandır bu şehirdeyiz. Tüm sorunları hallettiğimize göre eve geri dönebiliriz artık. Tamam oğlum. Her zaman beklerim, tamam mı? Benim şehrim senin şehrin sonuçta. Tamam babacım tamam. Kerem komiser sana kolay gelsin. Büyük anne daha sonra görüşürüz. Seni seviyorum. Sen çok iyi kalpli bir kadınsın.
Sağ ol Arda. Teşekkür ederim. Bana iyi davrandığınız için de teşekkür ederim.
Ne demek büyük anne? Bundan sonra sana hep iyi davranacağız. Neyse Savaş ve Barış, haydi gidelim artık şehre.
Gidelim Arda gidelim. Doğru söylüyorsun. Ben de evimizi çok özledim.
Evet Arda, burada Herobrine'le uğraştık, zenginin klonlarıyla uğraştık. Gerçekten çok yorulduk. Gidip eve güzel bir uyku çekmek istiyorum. Tamam tamam, gelin takip edin beni. Haydi görüşürüz. Bir gün tekrardan gelirim şehre. Savaş Barış haydi çabuk gidelim hemen evimize. Umarım gizli yeraltı evimize bir şey olmamıştır. Uzun zamandır eve gitmiyoruz. Ne olacak ya? Kimse bulamaz ki orasını. Neyse hemen eve gidelim. Evet eve geldik sayılır. Ev hemen şurada. Ama sakladığım okumu ve yayımı alayım. Kılıcımı da buraya saklamıştım. Tamamdır. Savaş Barış. İşte aldım ok ve yayı. Artık evi açabiliriz. Haydi gelin. Hemen evimize girelim ya. Bakayım şu evdeki hırsız ne yapıyor? Acaba o hırsıza ne oldu? Neyse eve girelim şimdi görürüz her şeyi. Hemen şurayı açalım.
İşte bu, tamamdır. Savaş Barış, haydi inelim aşağı. Umarım kaçmamıştır. Kaçamaz ki buradan ya. Elektrikli teller var. İşte hırsız buradasın. Demek ki kaçamadın.
Nasıl kaçayım buradan be, nasıl? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Elektrikli teller yapmışsın, alarm yapmışsın. Buradan kaçmak imkansız.
Evet, buradan çıkamazsın zaten. Eğer ki buradan çıkarsan çünkü gizli evimize saldırabilirsin. Burayı patlatabilirsin. Ya da başkalarına gizli evimizin yerini söyleyebilirsin. Değil mi Savaş ve Barış?
Evet Arda, onu buradan çıkartmayalım.
Merak etme, çıkartmayacağız. Sonsuza kadar buradasın artık bizimle birlikte. Artık klonlama kolyemiz de yok. Kendimi de klonlayamayacağım. Çok eğleniyorduk ya o kolyeyle. Herobrine yok olunca kolye de yok oldu. Neyse ya. Başımıza bela açmayız en azından. Kolyenin yok olması iyi oldu. İşte böyle büyük anne. Zamanında çok kötü şeyler yaşadık biz. Mesela benim önceden bir karım vardı. Dilenciydi. Ben onu geldim kurtardım dilencilikten. Ona iyi davrandım. Evimin kapısını açtım. Ama o benim oğluma kötü davrandı. Arda'yı terlikle dövdü. Adı Gülperi'ydi.
Vay kötü kadın vay. Benden daha kötüymüş ya o.
Evet büyük anne. <laughs> Senden daha kötüydü ya. Hem sen kötü değilsin ki. Artık iyi birisin.
Evet fakir evet. Neyse fakir ben artık kalkayım. Evde yapmam gereken işler var. Daha evi temizleyeceğim.
Büyük anne, senin için ev temizliği bir şey değil ki. Hemen bir sihir yaparsın, olur biter. Direkt ev temizlenir.
Evet öyle ama ben de artık sihir işlerini bırakmak istiyorum. Artık sihir yapmak istemiyorum. Sihir yapmaktan çok sıkıldım. Ben de artık normal insanlar gibi yaşamak istiyorum.
Haklısın büyük anne, haklısın. Tamam büyük anne. Ben buradayım. İstediğin zaman evime gelebilirsin.
Tamam fakir evladım. Sen de istediğin zaman benim yanıma gelebilirsin. Bir sıkıntın falan olursa da gel. Hallederiz, hiç çekinme.
Sağ ol büyük anne, çok teşekkür ederim. Seni iyi ki tanımışım ya.
Ben de seni iyi ki tanımışım. Haydi ben gideyim artık. Yaşlandık ya. Gidip bir evi temizleyeyim ama evimi sihirle temizlemeyeceğim artık. Normal temizleyeceğim. Diğer insanlar nasıl yaşıyorsa ben de artık öyle yaşayacağım. Merhaba evladım, kolay gelsin.
Git başımdan be pislik kadın. Ne işin var senin bu şehirde? Git buradan.
Tamam evladım tamam. Korkmakta haklısın, sana bir şey demeyeceğim. Yüzüm gerçekten korkunç gözüküyor çünkü. Herkes benden korkar. Ama ben artık iyi birisiyim.
Git ya git, seninle mi uğraşacağım, git buradan. Leş gibi de kokuyor.
Tamam evladım, kızma, gidiyorum. Bundan sonra sinirlenmek yok. Önceden insanlar bana böyle davrandığında sinirleniyordum. Ama anladım ki doğru söylüyorlar. Haklılar yani. Keşke şu yüzümü değiştirebilsem, keşke. Ama bu yüzümü asla değiştiremem. Yüzümü değiştirmek, ben de herkes gibi güzel olmak çok isterdim. Böyle bir şey imkansız ama.
Şu gişeciye bak ya. Büyük anneye nasıl da bağırdı. Şimdi ben sana sorarım. Göstereceğim sana.
Terbiyesiz herif. Büyük anne ona iyi davrandı, bu bağırınıp duruyor. Gişeci bey bana bak. Bir daha sakın insanları dış görünüşüne göre yargılama, tamam mı? Anlamadım fakir bey. Gişeci bey, sizi oradan gördüm. Bana yalan söylemeyin. Büyük anneye nasıl bağırdığınızı gördüm. Tamam, yüzü kötü olabilir. Çirkin de kokuyor olabilir. Ama o da bir insan, tamam mı? Fakir bey affedersiniz. Ben sizin onu tanıdığınızı bilmiyordum. Benim tanıyıp tanımamam önemli değil gişeci bey. Siz birazcık terbiyeli olun. Yoksa sizi işten kovarım. Emredersiniz fakir bey. Affedersiniz. Bundan sonra dikkatli olurum. Büyük anne önceden kötü birisiydi. Ama sırf senin gibi insanlar ona kötü davrandığı için o da kötülük yapıyordu. Şimdi bak biz iyi davranmaya başladık. O da hiç artık kötülük yapmıyor. Bize iyi davranıyor. Bir daha sakın büyük anneye kötü davrandığını görmeyeyim. O kadar. Emredersiniz fakir bey. Özür dilerim. Benden değil. Git büyük anneden özür dile. Bakalım o seni affedecek mi? Şimdilik gidiyorum. Bir daha sakın görmeyeyim. Keşke büyükannenin yüzü güzel olsa ya, keşke. Büyükanne için acaba bir şey yapabilir miyim? Ne yapabilirim? Öf öf, büyükannenin gerçekten kalbi çok kırılıyor. Çünkü insanlar ondan korkuyor. Çocuklar ondan korkuyor. Çocukları sevemiyor. Ama o gerçekten iyi birisi. Gidip doktorla konuşacağım. Bakayım büyükannenin yüzüne ne yapabiliriz? Araştırayım birazcık.